Evet arkadaşlar, e, bugün sizlere bu Temsa Avenue L F modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Aha. Hı. Bayağı da bir iyi mod bu arkadaşlar. Ee, yani siz de beğenirseniz. Şimdi nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hı. Google'a giriyoruz. Temsa Avenue P B S U var. Temsa Avenue P B S U. Bu dosyayı yükleye gidiyoruz. Şimdi yüklesin, zaten internet hızlı. Ben e, oyuna girince otobüs seçme yerinden fotoğraflarından anlıyorum. Hemen bekleyin arkadaşlar. Hızlı yükleniyor. Burada ileri sarabilirsiniz videoyu. Evet. Heh. Zarciver. Ben buradan bakayım. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Bay Adar Modding'in değil, bilginiz olsun. Başka bu. Arkadaşlar şimdi e, izleyemeyenler için, anlayamayanlar için tekrar gösteriyorum. Google'a girip Temsa Avenue P B S U yazıyoruz. Burada dosya yükle, Temsa Avenue L F indir. Zip indir. Bakın yüz doksan megabayt olmayacak. yüz otuz dokuz megabayt olacak. Buradan indiriyorsunuz. Ondan sonra da kurulumunu göstereceğim. Böyle yapıyoruz. Çok, şu üç noktadan çoklu seçim kopyalıyoruz. Android data e, ha, com yani P B S U fa, files buses ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Beğendiğiniz videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.